Merhaba, 13 Şubat 2019 saat 4. Şimdi bu yeni perlit paketlerimizi yapmıştık. Şöyle ofis zımba kağıdıyla zımbasıyla delmiştik. Bu perlit paketleri 1 metre 30 santim ayarladık. Bizim hatlarımızın uzunluğuna uygun olacak şekilde. Şimdi burada 23 litre perlit var hacim olarak. 23 litre perliti yerleştirdiğimde 6-7 litre su koyduğumda, su döktüğümde homojen bir şekilde drenaj gelmeye başladı. Şöyle mesela yine şöyle bir 1 litre kadar koyuyorum. Burada hemen drenaj gelecektir. Evet. Yani yaklaşık 7-8 litrede bu paket doygunluğa ulaşmış oluyor. Drenaj hızlı, iyi. Bu deliklerden bir perlit çıkışı da olmuyor. Rahatça kullanabiliyoruz. Genel olarak durum böyle. Bu zaten perlitle hiç kaçak olmuyorsa bu deliklerden torfla karıştırdığımızda hiç olmaz. Yani verimli bir paket oldu. Bir tek bu materyalin, yani naylonun UV katkısı var mı yok mu o konu yok diyor. Daha önce kullandıklarımızda da yoktu ama iyi dayandı. Bu da aynı şekilde çıkarsa memnun olacağız ama eğer hızlıca yıpranırsa biraz bize sıkıntı yaşatacak bu yaz sürecinde, gelecek sezon için. Yani yaz bitip kış geçip yeni sezon hazırlandığımızda bakacağız.